Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genç, e, Gençlik Kolları Başkanı Pinokyo Soylu demiş.
Süleyman, sende vicdan var mı? Milyonlarca yürek şehidin acısını yaşarken hiç mi utanmadın böyle bir kumpas kurmaya? Kurduğu kumpasın gerçek yüzü çok kısa sürede ortaya çıktı. Ülkemizin genel asayişini sağlamakla görevli olan İçişleri Bakanı kamuoyu önünde açıkça suç işledi ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik etti. Biz Fotoroman Süleyman'ın suçlularla yan yana gelmesine, suç işlemesine alışığız. Çünkü uyuşturucu kaçakçılarından siber suçlulara, çete liderlerinden kadın katillerine kadar kendisinin geniş bir fotoğraf albümü var. Suçlularla fotoğrafları albüm olmuş İçişleri Bakanlığı'na takılmış en güzel lakap Fotoroman Süleyman'dır. Biz bunun bilincindeyiz. Bunun da üzerine çıkamayacağımızı biliyoruz. Ancak kendisine yeni bir lakap takacağız. Bundan sonra onun adı Pinokyo Süleyman. İşini yapmak yerine kumpas kuran senin gibiler önümüzdeki ilk seçimde tarihin tozlu raflarına kaldırılacak. Ama sana bir sürprizimiz daha var. O seçimler gelene kadar Türkiye'nin her yerinde senin için hazırladığımız bu fotoroman albümü dağıtacağız. Bu fotoroman albümde yan yana geldiğin bütün suçlularla fotoğraflarım var. Bu fotoğrafları tüm Türkiye'de halkımızın gözleri önüne sereceğiz ve meydanlarda senin fotoroman albümünü dağıtacağız. İçinde bir nebze insanlık onuru kaldıysa bir taksiciyi bahane ederek attığım bu iftiradan dolayı pişman olduğunu söyle. Derhal C H P'den ve kamuoyundan özür dile.
<laughs> Demiş ki yani özür dile, nedamet getir. <laughs> Ve herhalde Türkiye tarihinde e, Süleyman Soylu kadar isim takılan siyasetçi var mıdır diye sorsak yok galiba. Ama gerçekten şu çok önemli. Beş tane polis peş peşe intihar ediyor. Bu intiharlar özellikle emniyet teşkilatında çok yaygın. Ama bizim İçişleri Bakanımız algı açısından bir sabah programına katılıyor.
Şehitlerimiz olduğunda da başka açıklamalar yapan, açılışlar yapan, eğlenceler yapanlar vardı değil mi? Anımsarız hepimiz, anımsarız. Evet. Pinokyo Soylu, fotoraman Soylu ve bir gün tahmin ediyorum seçimlere yakın mı olur, sonrasında mı olur ama <laughs> öncesinde tabii, sonrasında zaten iktidarı kaybedecekler. Affını mı ister, göreceğiz.